Bugün size e, fırında beşamelli karnabahar yapacağım. Önce karnabaharlarımı haşlattım. Tepsiye dizdim. Şimdi üzerine beşamel hazırlayıp döküyorum. Evet, tereyağımı erittim. Üzerine unumu ilave ediyorum. Bu şekilde bunu kavurup üzerine soğuk sütümü koyacağım. Ben tereyağı biraz fazla kızarttım. Yani isterseniz bu kadar kızartmanıza gerek olmaz. Ben illaki kokusunu dışa vermesini isterim. Evet, bu şekilde bunu kavuruyoruz. Kavurduktan sonra üzerine soğuk süt. Evet, soğuk sütten koyuyoruz. Bu şekilde topaklanmadan kavuruyoruz. Evet, tuzumu, karabiberimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Bu şekilde karnabaharların üzerine döküyorum. Evet, beşamelimi döktüm ve bu şekilde kapya biberlerimi koydum içine. Karıştırıyorum. Hepsini beşamele yediriyorum. Evet, bu şekilde karnabaharımı beşamellerle birleştirdim. Ve şimdi üzerine kaşar peynirinden koyup fırınlayacağım. Evet. Karnabahar sevmeyenlerin bile zevkle yiyeceği bir yemek oluşuyor bu şekilde. Hem kalorisi de az oluyor. Bu şekilde fırınlıyorum. Evet, fırına sürdüm. Bu şekilde yüz seksen derece fırında altı üstü pişinceye kadar, kaşarlarımız erinceye kadar pişiriyoruz. Evet. Beşamel sos karnabaharımı fırından çıkardım. Nar gibi kızarmış. Şimdi servis tabağına alacağım. Evet. Beşamel soslu karnabaharı yemeği hazır. Afiyet olsun yiyenlere. Evet, beşamel soslu karnabaharım yemeği hazır. Afiyet olsun. Kırmızı biberli böyle. Afiyet olsun.